Merhaba arkadaşlar, ben Esin Güreş. Objeleri buda komutundan devam ediyoruz. Yine sağ düzleme geldim. Şöyle bir çizimimiz olsun. Objeleri budaya geliyoruz. Toplu kırmayı görmüştük. Şimdi köşeyi göreceğiz. Şimdi köşeye tıkladım. Şeklinden de anlaşılacağı üzere böyle işte çıkıntılarda bunu kullanıyoruz. Bakın bunda hayali bir çizgi yok. Sağ tuşa, e, sol tuşa basılı tutup çekiştiriyorum. Herhangi bir hayali çizgi yok. Bunda tıklayarak seçmemizi ister. Bakın şu ikisini bırakıp bunları kesti. Şimdi farklı bir çizim daha yapalım. Şöyle bir şey olsun. Yine objeleri budaya girdim. Köşedeyim. Şunu ve şunu seçiyorum. Yani iki taşmış çizgiden uygun bir köşe oluşturmamıza yarıyor arkadaşlar. Objeleri buda dedim. Köşe. Şimdi de şununla şunu seçelim. Seçemedik. Objeleri buda köşe dedik. Şunu ve de şunu seçtim. Bakın seçmiyor. Neden? Çünkü bunlar bir kapalı. Ama şu ikisini seçebilirim. Ya da şunu seçelim. Bu hazır seçiliyken. Bakın gördünüz mü? Deminki kapalı olduğundan dolayı algılamadım. Objeleri budanın alt başlığı olan köşeyi gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.